Yalan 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 dünya. Bir verdi bin aldı, bencil bu dünya. Yalan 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 dünya. Kimseyle dost değil, hain bu dünya.
Oğlum var ya yarın gece burası über patlayacak ha.
Ya evet. Birader ben de şu üçlü elektro gitarımla bir şarkı çalabilir miyim ya yarın?
Çal kardeşim ne demek ya? Performans olur, renk olur, desen olur ya çal.
Adamın dibisin lan.
Ah gündem şu Açılay'a hediye almak istiyorum ben.
Ha doğum günü mü?
Ops hayır. Ah geçen hafta aramız iyiyken sevgililer günü hediyesi almayı düşünüyordum ama sonrasında kankayız kardeşize bağlayınca tabii vazgeçtim. Ama bu sabahtan beri bir ince aşağılıyor falan herhalde bir hoşlantı var yani. Bir hediye işleri hızlandırır, aksiyonu arttırır diye düşünüyorum. Nasıl? 10 üzerinden, 10 üzerinden.
Bir de kafana pergel saplarsa bu iş bitti kardeşim, tamamdır. O gece siz benim odada, ben yeşil kanepedeyim garanti.
Wow. Ortamımız hoş, modumuz güzel kardeşim. Çok iyi.
Kimseyle dost değil, hain bu dünya.
Zeki Demirkubuz geldi mi?
Hayır Açılay, grip olmuş, evde yatıyormuş.
Ne? Nasıl grip olmuş?
Bir şey yok canım, soğuk algınlığı.
Ay, o bu gece evde yatıp diziyi seyredecek o zaman. Aman Allah'ım. Esra evini biliyor musun?
Niye?
Emir'in vereceği parti için davetiye bırakacağım.
Açılay hasta dedim ya, zaten gelemez.
Esra! Sadece sorduğum sorulara cevap ver. Evini biliyor musun, bilmiyor musun tatlım?
Biliyorum.
Şimdiden enformasyonuna sağlık. Söyle nerede? İyi ve saygıdeğer bir oyuncu olarak geçirdiğim son dakikalar. Şerefe. Şerefe. Elveda Cihangir.
Ya bu dizi gerçekten tutmazsa? Ya ben burada olduğum 2 ay içinde gerçekten saf saf bayağı ünlü olmayı düşündüm ya.
Bir mucize olsun. Allah'ım bir mucize.
Yahu gene mi sigorta bu? Değiştirsek bari bunları ya. En son sen otomatik almadın mı sen evlat?
Vay be! Emir über patlayacak bu mekan demişti.
Allah'ım bu bir mucize! Bütün İstanbul mu acaba?
O zaman ben kablosuz akustik takılayım.
Okey, ha serin. O zaman ben partime dönüyorum. <laughs> Ah, bu arada göremeyeceksiniz ama dizi muhteşem. En azından ilk bölümü. <laughs> Okey, görüşürüz.
Patladı, kimse seyredemedi. Ama çok temiz iş. Yani sosyal içerikli olması beni çok etkiledi. Hani projeyi kabul etmemdeki en büyük etken. Bir nebze olsun farkındalık yaratmak adına.
Çok aksiyonlu, keyifli bir macera. Aa, sağlam bir iş yani. Ah, tabii ben ilk bölüm için konuşuyorum. Ben ilk bölümü okuyup kabul ettim. İlerleyen bölümlerde kendini bozarsa <laughs> onu bilemem. <laughs>
Ya Özay Gönlüm'ün icat ettiği üçlü saz. Bu bir gitar, iki ukulele. Üstelik elektro, yani çok farklı bir şey. Buna ben bir regülatör ayarlayabilseydim.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.
Var, aşk da var.